Merhaba arkadaşlar. Armimar'a hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz gibi Soma'da birçok abimizi, birçok babamızı, birçok amcamızı ama ama hepsinin önemlisi birçok emekçimizi, işçimizi kaybettik. Bugün dört sularında sayı, e, hayatını kaybeden sayısı iki yüz otuz sekize yükseldi. Daha da artacağı benziyor çünkü içeride yüz yirmi civarında kişi bulunduğu söyleniyor. Ama tek temennim bu sayının daha fazla yükselmemesi, daha fazla canın yanmaması. Şu an resimlerine bakıyorum ve gerçekten yazık. Yazık insanlara, yazık insanlara. Bugün çok güzel bir yazı gördüm Instagram'da. Bu vefatlarımızla ilgili. Başbakan, Başbakanın işçiler yürümesin diye aldığı önlemin yarısı işçiler ölmesin diye alınsaydı her şey çok farklı olabilirdi. Böyle yazıyordu. Ve bence çok doğru. Ölenlere rahmet, kalanlara da başsağlığı diliyorum. Bu üzücü haberle uyanmak istemezdim. Ben bu kadar kişinin ölümüyle uyanmak istemezdim. Ki eminim siz de istemezdiniz ve umarım böyle şeyler bir daha başımıza gelmez. Türkiye olarak başımız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.